Bozulmuş.
Unutturacağım o herifi kızıma. Bir şekilde hatırlayacaktır beni. Damarlarında benim kanım dolaşıyor. Benim evladım o.
Bu işi kökten çözmenin vakti geldi. Riskli ama değer.
Kefaret dizisi son bölümle yine bizleri ekran karşısında kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Zeynep'in gözaltına alınması sonrasında Sude ile baş edemeyen Sinan ablasını yardıma çağıracak. Ancak bunun çok kötü bir fikir olduğunu anlaması da uzun sürmeyecek. Münevver Sude'nin psikolojisini arkadaşlar bu bölümde alt üst etmeye çalışacak. Ahmet Zeynep'i emniyetten çıkartacak ve karşılığında ise evlerinde baş başa bir zaman geçirmelerini isteyecek. Böylece ilişkilerini onarmak için bir şansları olacak. Zeynep'in bunu reddetmesi Ahmet'i çileden çıkartacak ve Zeynep için kabus dolu bir gece başlayacak arkadaşlar. Münevver ise yakınlaşmaya başlayan Sinan ve Zeynep'i ayırmak için zaten çok sarsılmış olan küçük Sude'yi daha da üzecek hazırlıklar içine girecek.